Damla Pektaş kimdir?
İnsanın kendini tanımlaması çok zor bence. Yani söze ben bir kadınım, ben bir akademisyenim, ben bir yazarım diye girecek olsam bunlar sadece kimliğimin aslında belli başlı yönlerini oluşturan şeyler. Kimliğimiz gerçekten toplum içinde oluşan, zamanla oluşan bir yapı ve aynadaki ilk yüzümüzü hatırlamak bence çok zor. Ama kendimle ilgili en net tanımım şu olabilir belki, kendimi bir gözlemci olarak tanımlıyorum. Ve zaten bu da yazar olmanın bir ön koşulu gibi. Çünkü yazabilmek için, hissedebilmek için önce görmek gerekiyor.
Yazmak sizin için kendiliğinden gelişen bir akış mı?
Evet, aslında öyle denilebilir. Yani bence zor olan yazmak ya da yazar olmak değil de dünyada o pozisyonda konumlanmış olmak. Yani gözlemci pozisyonunda konumlanmış olmak. Bu bazen rahatsız edici olabiliyor. Ama bu şekilde hediyeleri de olabiliyor. O yüzden şikayetçi değilim. Yine bu konuda en sık gelen sorulardan biri çocuklar için yazmanın ayrı zorlukları var mı? Orada nasıl bir akış izliyorsunuz sorusu. Çocuklar için yazdığım zaman içimdeki çocuk kalemi devralıyor ve hani orada aslında ekstradan bir çaba sarf etmiş olmuyorum. Çünkü yetişkin de olsak hala içimizde o bebekte, çocukta, ergende hala içimizde yer alıyor. Ve söz konusu çocuk edebiyatı olduğunda içimdeki çocuk kalemi alıyor. O yüzden oradaki akışta da zorlanmıyorum.
Çocuklarla paylaştığınız bir kitabınız var. Çocuklar kitabınız ve sizin yazar yönünüz ile nasıl bir bağlantı kuruyor?
Ben daha gençken bir yazarla tanıştığımda bir çeşit tanrıyla tanışmış gibi hissederdim. Eğer kendi yansımamı o kişide görebiliyorsam genç bir yazar olarak yetenekli ruh ikizim olarak tanımlardım karşımdaki kişiyi. Çocuklar için de durum birazcık böyle. Yani bir yazar gördüklerinde ya da bir yazarın okula geleceklerini duyduklarında farklı gezegenden birisi geliyormuş gibi düşünüyorlar. Çünkü henüz soyut düşünme becerileri çok gelişmiş durumda değil. O yüzden ben gelmeden önce benimle ilgili sordukları sorular ya da ben oraya ziyarete gittiğimde bana sordukları sorular daha çok işte bir yazar neye benzer, kaç yaşındadır, yazarken ona birisi yardım ediyor mu gibi farklı sorular olabiliyor. Tüm bu sorular onların işte bir yazarın neye benzediğini kafalarında canlandırabilmeleri adına yardımcı oluyor. Ve gerçekten bir kitabın yazarıyla tanıştıklarında bu soruların pek çoğuna yanıt bulmuş oluyorlar.
Şapka nasıl oluştu peki?
Şapkanın oluşum süreci bayağı eskiye dayanıyor aslında. Şapkayı eski iş yerimde, ofisimde otururken aslında canım sıkılırken yazdım. O esnada çok şiddetli bir rüzgar çıkmıştı ve ben camdan rüzgarı izliyordum. Tozu dumana katıyordu ve böyle yaprakları uçuşturuyordu. O sırada hayal kurmaya başladım. Yani şu anda bir şapka uçsa acaba nereye giderdi? Havada nasıl görünürdü gibi. Böyle bir fikirle başladı. Yani aslında sadece uçan bir şapka hakkında yazmaya başladım ve hikaye kendini getirdi. Tabii hikaye bittikten sonra bununla kalmıyor. Hikayenin bir de resimlenme süreci oluyor, resimleme süreci. Ve bunun için bir arayışım başladı. Bu da çok tesadüfi bir şekilde bir atölye için gittiğim bir sanat merkezinde, o sanat merkezinin sahibi olan ve şimdi çok yakın arkadaşım olan Selin Saygılı ile tanışmamla oldu. Ona öykümden bahsedince çok hoşuna gitti. Ona resimleyip resimleyemeyeceğini sordum. Ve resimlemek istediğini söyledi. Aslında şapkanın ön oluşum süreci bu şekilde başladı diyebiliriz. Kitabım dayanışmayı anlatıyor. Ancak ben kitabı çocuklara dayanışmayı anlatmak için kaleme almadım. Ben sadece uçan bir şapka hakkında öykü yazmak istemiştim. Süreçte hikaye kendi kendini yazdı. Şapka da aslında benim bir uzantım. O da bir gözlemci. Uçarak ve gözlemleyerek bize gerçekliği yansıtıyor kitapta. Zaten büyülü gerçekçilik tam olarak bu değil mi? Hikayeyi özetlemek gerekirse hikayede yaşlı bir adamın başından eski bir şapka uçuyor ve tüm mahalleyi dolaşıyor. Bütün mahalleli, esnaf, çoluk çocuk şapkayı yakalamaya çalışıyorlar ama bir türlü yakalayamıyorlar. Şapkayı yakalamak için birbirleriyle iletişim kurmak durumunda kalıyorlar. Ve şapka aslında mahalledeki karakterlerin aralarındaki görünmez bağı görünür kılıyor.